Konu Kayserispor olunca ben de Kayserili olduğum için hassaslaşmam e, doğaldır. Kayserispor'da e, çalkantılar devam ediyor. Bitmiyor bir türlü sıkıntılar. E, ve son olarak da Hasan Hüseyin e, Acar'la, Kaptan Hasan Hüseyin Acar'la yollar e, ayrıldı. E, kaptan dedim çünkü e, bir, kısa bir süre öncesine kadar kaptandı. Samet Aybaba gelince e, kaptanlığı alındı, Sapunaru'ya verildi ama e, bu oyuncu kaptanlık yapıyordu. Biliyorsunuz Berna Gözbaşı da hatta nikah şahitliğini falan yapmıştı. Başkan Berna Gözbaşı. E, ama Hasan Hüseyin Acar'a gelince gelinceye kadar e, yaşananları kısaca e, sizlere anlatayım. Ondan sonra bu konuyla ilgili konuşacağım. Kayserispor geçen yıl küme düşmüştü. Berna Gözbaşı e, başkanlığında küme düşmüşlerdi. Ardından A K P kararıyla e, düşme kaldırıldı. Kayserispor kendileri gibi düşen Malatyaspor ve Ankaragücü ile birlikte yeniden Süper Lig'de mücadele etmeye hak kazandı. Prosinecki'yi gönderdiler, Bayram Bektaş'ı getirdiler. E, Bülent Bölükbaşı ve Gökhan Ünal da e, yardımcı olurlardı. Sportif direktör ve antrenör gibi e, yardımcı olurlardı Pro, e, Bayram Bektaş'a. E, ve sonrasında başarısız sonuçlardan sonra Bayram Bektaş'la e, yollar ayrıldı. Samet Aybaba geldi. Milli maç arasında geldi Samet Aybaba. E, ve Berna Gözbaşı'nın e, konuşmalarını hiç beğenmemiştim. O basın toplantısındaki konuşmalarını. Samet Aybaba'ya imza attırırken e, Berna Gözbaşı diyor dedi ki e, biz de de e, yolları Gökhan Ünal ve Bülent Bölükbaşı ile yolları ayırdık dedi. O, o toplantıda. Ki e, milli maç arasında çok gün var yani. Daha önce yolları ayırırsın, Samet Aybaba'yı öyle getir, getirirsin. Ben de niye bu toplantıda bunu söyledi dedim. E, niye böyle bir zamanlamayı bilmiyor mu dedim yani Berna Gözbaşı diye söylemiştim. Üstüne üstlük Samet Aybaba e, imza töreni sırasında e, da dedi ki Hasan Hüseyin Acar'dan dedi e, kaptanlığı aldım Sapunaru'ya verdim dedi. Allah dedim, Samet Aybaba'ya ne şimdi? Daha yeni sıcağı sıcağına imza atan adam e, Hasan Hüseyin Acar'dan kaptanlığı niye alsın dedim. Yani akıl var, mantık var. E, hiç bunu anlamlandıramamıştım. Yani niye böyle bir şey söylediğini e, Samet Aybaba'nın. Daha yani destur bismillah e, imza atıyorsun, Hasan Hüseyin Acar'ı diline doluyorsun. E, yani <laughs> bilmiyorum, bana komik gelmişti. Berna Gözbaşı'nın da o konuşması bana komik gelmişti. Yani Gökhan Ünal ve e, Bülent Bölükbaşı ile yolları ayırdık e, konuşması da komik gelmişti. Yani sen e, Samet Aybaba'ya imza attırdığınız vakit niye Bülent Bölükbaşı ile Gökhan Ünal'ı gündeme getiriyorsun diye. Eleştiri videom da var e, Berna Gözbaşı'na. E, yani onu da az sonra link olarak koyacağım. E, Berna Gözbaşı'nı eleştirdiğim videoyu. Fakat işin perde arkasında bambaşka bir olay çıktı. Yani bu olayların perde arkasında e, bambaşka bir olay çıktı.
E, hep e, Kayserispor için ne diyordum? A K P'nin arka bahçesi diyordum. Hep dedim. E, hep bunlar A K P ile geliyorlar dedim. Berna Gözbaşı A K P'den iş ko- e, aldı dedim. Yatak işi yapan Berna Gözbaşı dedim. Kim tanırdı? E, A K P'de iş aldı dedim. E, Kayserispor başkan da kalıyor dedim. Erol Bedir'in niye usulsüzlüklerini e, kapatıyor dedim. E, hala hiç bir mahkeme yoluna gitmedi. Erol Bedir'in getirdiği teknik direktör Samet Aybaba'yı niye getirdi tekrar dedim. Madem Erol Bedir'e karşısın, Erol Bedir aleyhinde konuşuyorsun. Niye Samet Aybaba'yı tekrar getirdin dedim. Samet Aybaba'yla da geçen sene biliyorsunuz bir beraberlik bir mağlubiyet almıştı Kayserispor. İşin perde arkasında bambaşka bir kişilik çıktı. Bambaşka bir kişi çıktı. Yani e, Berna Gözbaşı'nı, Samet Aybaba'yı unutun. İşin arkasında Kayserispor'u yöneten kişinin e, M H P Kayseri Milletvekili Baki Ersoy'un olduğu ortaya çıktı. Samet Aybaba'yı getirenin de Baki Ersoy olduğu ortaya çıktı. E, ve birçok e, kulüpte birçok e, söz sahibinin Baki Ersoy olduğu e, ortaya çıktı. Baki Ersoy Kayserili değil, Karamürselli ama e, Kayseri Milletvekili oldu M H P'den, Milliyetçi Hareketçi, e, Hareket Partisi'nden. Samet Aybaba'yı getirdiği söyleniyor. Taraftar gruplarıyla ilişkilerinin iyi olduğu söyleniyor. Hatta e, Hasan Hüseyin Acar'ın da gönderilmesinde e, Baki Ersoy'un parmağının olduğu söyleniyor. E, hatta e, Kayserispor'un son oynadığı Trabzonspor e, maçında e, son oynadığı Trabzonspor maçında e, Hasan Hüseyin Acar son e, maçın e, ilerleyen dakikalarında oyuna giriyor. E, sen oyuna yeni girdin. E, niye koşmuyorsun? Senin yerine biz mi koşalım diye bir laf atıyor e, Hasan Hüseyin Acar'a. Hasan Hüseyin Acar da el kaldırarak tepki gösteriyor. Ve Hasan Hüseyin Acar'ın dün sabah doğum gününü kutlayan Kayserispor e, akşam e, yollarını Hasan Hüseyin Acar'la e, genç futbolcuyla yollarını e, ayırıyor. E, bu da Baki Ersoy'un e, baskısıyla olduğu ortaya çıkıyor. Baki Ersoy'un e, kulüpte ağırlığı e, çok var dedik. Hatta e, bu Bülent Bölükbaşı'nın da e, Gökhan Ünal'ın da e, görevden alınmasının e, Baki Ersoy'un e, kararı olduğu e, iddiaları var. Bunlar çok ciddi iddialar. Yani Kayserispor'da e, Kayserispor siyaseti niye bu kadar gebe kalıyor ki? Ben bunu anlamış değilim. Yani Baki Ersoy bu kadar Kayserispor'da nasıl söz sahibi olabilir? Yani kulübün başkanı Berna Gözbaşı ne iş yapar? Yöneticiler ne iş yapar Kayserispor'da? Ee, Hasan Hüseyin Acar'a da gönde, kaptanın alınmasında da acaba Samet Aybaba'ya bu mu söyledi? Baki Ersoy mu söyledi? Şimdi kafalarda soru işareti. Taraftar gruplarının iş tuttuğu söyleniyor. Baki Ersoy'un, M H P milletvekili, Kayseri milletvekili Baki Ersoy'un söyleniyor. Yani bu böyleyse yani şaşkınlık verici. Ve başka bir iddia daha var. Ee, Bülent Bölükbaşı'nın görevden alınmasında da e, önemli rolü olduğu söyleniyor. Ee, Bülent Bölükbaşı'na e, spor Bülent Bölükbaşı'na şöyle bir şey söylüyor, söylemiş. Duyduğum iddiadır. Yalanlayabilirler. Ee, Şu iki menajerden futbolcu alacaksın diyor Baki Ersoy. M H P milletvekili e, sportif direktöre müdahale ediyor. E, kim bu menajerler? İddiaya göre bunları söylüyorum. Biri Metin Korkmaz, biri Olgun Peker. E, bunların adıyla e, e, adını vererek diyor ki bunlardan futbolcu alacaksın diyor. Ve şeyde e, Bülent Bölükbaşı da ben ben benim diyor ekibim bellidir. Benim e, çalıştığım menajerler bellidir. Ben bundan alırım diyor. O da e, Tuzla Spor'da bir dönem başkanlık yapan eski Galatasaray'da sol bek, sol bek e, Murat Erdoğan'la e, dan e, futbolcular aldı. Aaron Lennon e, Murat Erdoğan'ın oyuncusu mesela Kayserispor'da oynayan, onu belirtelim. E, yani açıkçası e, Baki Ersoy'un bu kadar Kayserispor iç işlerine karışmasını ben anlamlandıramadım. Yani e, siyaset bu kadar kol, e, hadi Özhaseki'nin ve Memduh Büyükkılıç'ın şeylerini biliyoruz, katkısını biliyoruz, müdahalelerini biliyoruz ama bir de bu da mı girdi yani? <laughs> Yani bu, bu da mı girdi? Baki Ersoy da mı girdi? E, tabii bunlar iddialar. Biz sadece iddiaları seslendiriyoruz. E, yani bu menajerlerde niye ne alışverişim var? E, arkadaşıymış, arkadaşlarıymış. Metin Korkmaz'la şey Olgun Peker arkadaşları olduğu söyleniyor Baki Ersoy'un. E, ve e, camia niye hiçbir şey yapamıyor? E, neden? E, ben bir de şeyi de anlamamıştım. Ba- Berna Gözbaşı başkan e, neden dört haftadır berabere kalan teknik, teknik direktör Samet Aybaba'yı kutluyor demiştim. Yani e, <laughs> on iki puanın sekizini kaybetmiş bir teknik adamı niye kutlar bir kulüp başkanı? Yani bir demek ki işin perde arkasında Baki Ersoy varmış. Yani bu kadar kutlamasının Hasan Hüseyin Acar'a e, nikah şahitliği yapıyorsun. Sonrasında sabah doğum gününü kutluyorsun adamın, futbolcunun, akşam görevden alıyor. Akşam kulüple ilişkisini kesiyorsun. Yani bu kadar Berna Gözbaşı siyasetin güdümünde mi? Yani Berna Gözbaşı ne yapmaya çalışıyor anlayamadım. Yani e, duyduklarım e, bunlar. Kayserispor Başkanı Berna Gözbaşı bir uçuruma doğru gidiyor. Siyasete e, elini kolunu kaptırmış, uçuruma doğru gidiyor. Dolayısıyla Kayserispor da uçuruma gidiyor. Kayserispor düşer mi, kal, e, kalır mı bilemeyiz. E, A K P'nin kalesi derken şimdi M H P milletvekili Baki Ersoy çıktı ortaya. Yani bilmiyorum, bana çok saçma geliyor. Yani bir e, menajerle ne işi olur e, Baki Ersoy'un? Yani bir M H P millet, basit bir M H P milletvekilinin ne işi olur? Yani e, burada kulüp başkanları, sportif direktörler, yöneticiler varken ne işi olur? Niye e, eski sportif direktöre baskı yapar? Niye onu görevden aldırır? E, yani bunlar hepsi, bu iddialar doğruysa çok e, su kaldırır. E, gerçekten e, skandal bir durum. Yani Kayserispor bu durumdaysa gerçekten skandal. Yani Berna Gözbaşı'nın e, demek ki e, Kayserispor'da hiçbir hükmünün olmadığı ortaya çıktı. Eğer bu iddialar doğruysa, tekrar tekrar söylüyorum. Yani e, Berna Gözbaşı e, söylendiği gibi bir sahte okeyse yani e, gerçekten büyük skandal. Yani Kayserispor bunları hak etmiyor. Benim memleketimin takımı bunları hak etmiyor arkadaşlar. Yani Kayserispor siyasetten mutlaka elini eteğini çekmelidir. Kayserispor camiası aklını başına toplamalıdır. Artık bu tip adamlara, bu tip insanlara prim vermemelidir. Ben bunu söylüyorum. Ben mecbur muyum ya bir siyasi Her yerden Baki Ersoy çıkıyor ya. Ee, Baki Ersoy niye her yerden çıkıyor abi? <clears throat> Yani akıl var, mantık var. Hani Kuruntu ailesinin bir jeneriği vardı. Hatırlar mısınız? Gazan, rahmetli Gazanfer Özcan çok yaşasın. Her yerden Basiret Hala çıkardı. Basiret Hala gibi oldu herif. <laughs> Ya olacak şey değil ya. Ya olacak şey değil. Yani sen, sana ne abi hocanın gelişinden gidişinden? Sana ne ve hangi menajerden futbol, futbolcu alınacağından? Yani sen, sen bırak, sen Kayseri'ye hizmet et. Başka şeylere hizmet et. Sen Kayserispor'la ne uğraşıyorsun arkadaş? Yani e, futbolcuyla ne uğraşıyorsun? Futbolcuya laf atmak senin neyine yani? Futbol, Hasan Hüseyin Acar'a laf atmak senin neyine? Tamam, Hasan Hüseyin Acar'ın yetenekleri tartışılır. Ama e, bir, bir şeyin lafıyla mı yani kaptanlığı alınacak abi bu adamın? E, bir millet, milletvekilinin lafıyla mı bu adamı kaptan alacak? Milletvekilinin lafıyla mı e, kulüpten bu çocuk uzaklaştırılacak? Yazık günah değil mi abi çocuğa? E, çok sinirlendim. E, inşallah toparlar Kayserispor camiası. Berna Gözbaşı aklını başına toplar. E, artık yeter bu kadar e, Kayserispor'da bu kadar da ayakları ayağa düşürmeyiniz. E, ben bir Kayseri olarak, İstanbul'da yaşayan bir Kayseri, Kayseri spor yazarı olarak bunu sizlerden rica ediyorum ve yayından saygı ve hürmetlerle ayrılırken Kayserispor'un başarısızlıklarında e, M H P Kayseri Milletvekili Baki Ersoy'un parmağının olduğunu bir kez daha altını çizmekte fayda görüyorum. Hoşça kalınız.